Herkese selam. Ben Seçil. Yemek Perest kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte güllaç yapacağız. Yalnız güllaça ben gül kolonyası eklemeyeceğim. Çünkü gül kolonyası biraz ağır geliyor bana güllaçta. E, sütlü bir tatlı. Osmanlı mutfağından beri Ramazanların olmazsa olmaz tatlısını yapacağız. İsterseniz malzemelere geçelim. iki su bardağı toz şeker kullanıyorum. Ee, çokça ceviz kullanıyorum. Ee, üzerini süslemek için e, ben çilek tercih ediyorum. Ve e, antep fıstığı tozu. E, iki litre süt kullanıyorum. Sütümü de ocağımda kaynatacağım. Ve başrol oyuncunuz güllaç karşınızda. dört yüz gram kullanıyorum ben. Hadi başlayalım. Sütümü aldım. Geniş bir tencereye koydum. Kaynamasını bekliyorum. Kaynadıktan sonra şeker ilave edeceğiz. Sütüm kaynamakta. Şimdi ise üzerine yavaş yavaş toz şekerini ilave ediyorum. Bu şekilde bir iki taşım daha kaynatacağız. Sonra altını kapatacağız. Soğumaya bırakalım. Sütümü birazcık soğumaya bıraktım. Şimdi ise güllaç yapraklarımızı çıkarıyoruz. Şimdi makas yardımıyla kesiyorum. Aşırı bağlamışlar. Evet. dört yüz gram e, güllaç yapraklarım içerisinden yaklaşık on adet çıkıyor. Güllaçlarımı paketten çıkardım. Şimdi ise başlıyoruz. Şimdi size püf nokta vereceğim arkadaşlar. E, isterseniz e, yapraklar büyük olduğu için ve kullanacağınız kap küçükse, böyle ise borcamınız, böyle kırarak e, yaprakları şey yapabilirsiniz. Şu şekilde parça halinde koyabilirsiniz. Güzel oluyor. Şimdi ıslatacağız. Üzerine ise sütünü e, kepçe yardımıyla ekliyorum. Zaten yumuşayacaklar. Şu şekilde. Zaten kendileri direkt sütü gördüklerinde muazzam bir şekilde eriyorlar. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Şimdi ise ikinci katmana geçiyorum. beş adet şeklinde yapacağım. Şimdi e, her katmana ben iki kepçe süt alıyorum. Sütümü alıyorum. Zaten hem dinlenecek hem de şimdi yumuşayacaklar. İftara da az kaldı. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Şimdi tekrar üçüncü katman alıyorum.
Ve sütümü ilave ediyorum. Dediğim gibi şekeri damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben iki litreye iki su bardağı şeker kullandım. Siz üç buçuk da yapabilirsiniz. Çok tatlı seviyorsanız. Güllacın e, ferahlatıcı bir yanı olduğu için e, çok seviyorum Ramazan'da. Şimdi beşinci katmana geldim. Sütünü koyuyorum ve koydum. Siz dilerseniz ceviz kullanabilirsiniz, badem kullanabilirsiniz, fındık kullanabilirsiniz. O damak tadınıza kalmış bir şey ama ben cevizli tercih ediyorum ve çok güzel oluyor. Ve malzemeden e, öyle bir huyum var ki malzemeden asla kaçmıyorum. Çok seviyorum bol. Elimiz açıktır yani, cömert insanlarız. O yüzden bol bol iyidir Ramazan'da. <laughs> Siz elinizi e, alçak alıştırmayın. Like'a basın. Ve son katmanı sütümü ilave ediyorum. Şu şekilde. Uf, şimdiden çok güzel kokuyor. Tamamdır. Şimdi diğer katmanı yapıyorum. Tekrar sütümüzü ilave ediyoruz. Vazgeçilmez tatlı.
Köpeğin poli de oluyor, duyuyorsunuzdur belki, hiç durmuyor. Ve en son tencereyle kalan sütü güllaçların üzerine döküyorum.
Şu şekilde şöyle her yerine güzelce gezdiriyoruz. Zaten sütü emecek. Bir iki üç saatte dolapta duracak. Buzdolabına koyacağız. Güzelce dinlenmiş olacak. Sonra üzerine süslemeye.
Kaşık yardımıyla
güzel olsun diye şöyle kaşıkla e, içeriye koymaya çalışıyorum güllaç yapraklarını.
Evet, e, güllacım bitti.
Bu haliyle bile mükemmel gözüküyor. Şimdi ise
dolaba alma zamanı, yaklaşık iki saat dinlendireceğiz. Sütünü güzelce emecek. Sonra da çileklerle, Antep toz fıstığıyla güzelce süsleyeceğiz. Sonra iftarda yiyeceğiz. Evet, iki saat güllacımı dinlendirdim.
Gördüğünüz gibi üzerine çilek ve Antep fıstığıyla süsledim. Gayet güzel gözüküyor.
İftara çok az kaldı. İnşallah iftarda yiyeceğiz afiyetle. Şimdi şöyle bir tabak kendime aldım. İftarımı hazırladım.
Şu şekilde. Ay, çok acıktım. <laughs> Mükemmel gözüküyor. Yemek için sabırsızlanıyorum. Çok az kaldı. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Ve benden e, video ve benden benden gelecek olan yemek videoları için bildirimlerinizi açarsanız sevinirim. Mutfakta bir Seçil bugün güllaç yaptı. Hepinize afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı iftarlar.